Hitler'i dize getirdi, Moskova'yı kurtardı, yetmedi Berlin'i ele geçirdi. Olağanüstü başarıları sayesinde Stalin'in bile çekindiği bir isim haline gelmişti. Evet, Gregory Zhukov'dan bahsediyoruz. Kendisi Sovyet tarihinin en büyük generallerinden biriydi. Sert, acımasız ve deha seviyesinde bir savaş stratejistiydi. Hitler'in Moskova'ya yürüyüşünü durdurarak Stalingrad zaferinde büyük rol oynamıştı. Devamında ise Kızıl Ordu'yu Berlin'e kadar taşımıştı. İkinci Dünya Savaşı'nda Sovyetlerin kaderini değiştiren kişiydi. Ama onu efsane yapan sadece kazandığı savaşlar değil, varoluşsal gücüydü. Sovyet halkı için adeta bir kahramandı. Ancak bu şöhret onun sonunu hazırlayacaktı. Savaş sonrası Zhukov'un halk arasındaki itibarı adeta nükleer bomba etkisi yaratıyordu. Sovyetlerde herkes onun adını konuşuyordu. Savaşın kahramanı barışın tehdidi haline gelmişti. Stalin Zhukov'u Moskova'dan uzaklaştırmış, önemsiz görevlere sürmüştü. Sovyetlerin en büyük generali bir anda unutturulmaya çalışıldı. Ta ki Stalin ölünceye kadar. Zhukov Hitler'i alt eden bir generaldi ama politik oyunlar savaş stratejilerine benzemiyordu. Bugün Stalin kendi ülkesinde bile tartışmalı bir figürken Zhukov hala Rusya'nın ulusal kahramanı olarak anılıyor.